Merhaba dostlar, SolidWorks eğitim serisine hoş geldiniz. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaki üç komuttan bahsettik. Bu bölümde ise çevresel flanş ile saç kenar flanşını göstermiş olacağız. E, o halde gelelim ön düzleme bir çizim açalım. Ön düzleme geliyorum, bir çizim açtım. Ardından buradaki merkezi dikdörtgen ile dikdörtgenimi çiziyorum ve şuradan saç levhaya gelip taban flanş sekme komutuna tıklıyorum. Bu şekilde bir saç levha elde ediyorum. iki milimetre boyunda OK veriyorum. Ardından şu şekilde bir komutlarımıza göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi çevresel flanş var. Bu çevresel flanş tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi bir çizim istiyor. Yani bu çizim üzerinden bir büküm gerçekleştiriyor. Onu da daha önceki derslerde de anlattık. Bizden bir çizim istediği için aslında bize ilk olarak bir düzlem atamamız için bir seçenek sunuyor. Biz de ne yapıyoruz? Geliyoruz şu yüzeyimize bir düzlem atayalım dediğimde o yüzeyime ne yapmış oldum? Bir çizim açmış oldum. İstesem bunu mesela böyle e, açılı olarak tıkladığınızda o yüzeye de bir düzlem atamış oluyor. Ama benim şu anlık bu düzleme çizim açmam gayet de yeterli olacaktır. Bu şekilde dik baktım. Şimdi ardından ne yapıyoruz? Çizgi komutunu aldım. Nasıl bir şekilde büküm yapmak istiyorsanız şu şekilde çiziyorsunuz. Şimdi ben bunu rastgele olarak çizdim. Siz artık hani ölçülerinize göre çizin ama önemli bir husus ise birbirlerine dik olduğu için ne yapacak? Burada bir bükülme söz konusu olacağı için bir radyüs değeri. O radyüs değerini altına inmeyin yani. Belirli bir radyüs değeri var. O radyüs değerinin altına inmeyin. Ondan sonra büküm işlemi gerçekleştiremeyebilirsiniz. Şimdi bu şekilde çizdim. Şöyle biraz geri alalım. Ardından çıkış yaptığımda ne yapmış oldu? Otomatik olarak o çizimi aktif hale getirdi. Bu kenar hattı boyunca bir büküm gerçekleştirdi. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi şuradaki parametreleri şöyle bir göz atalım. Burada zaten önceki derslerden de aşina olduğunuz gibi boyutlandırma ölçüleri yani seçenekleri var. İşte bundan itibaren ölçülendir ya da şundan itibaren ölçülendir tarzında. Zaten şunu şöyle gösterelim sizlere de. Görmüş olduğunuz gibi bu çizginin iç tarafından, dış tarafından ya da orta noktasından tarzında öteleme yapabilirsiniz. Biz bu seçeneği seçelim. Ardından şöyle bakıyorum. Buradaki boşluk mesafesi diye bir yer var. Bu boşluk mesafesi neden var diye sorarsanız bu her tıkladığım kenar için ne yapmış oldu? Aynı şekilde devam ettirmiş oldu. Ne yapıyorum? Tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hepsini aynı şekilde bir aktif hale getirdi. Önceki derslerden de anımsayacağınız gibi burada bir açıklık var. Bu açıklık değeri ise buradaki boşluk mesafesinden ayarlayabiliyorsunuz. Bunu işte bir milimetre yaptığımızda ne yapmış oldu? Pardon, on milimetre oldu. bir milimetre olarak yaptığımızda ne yaptı? Arası kısaldı.
İşte bunu arttırmak istediğinizde buradan tıklayarak da arttırabilirsiniz yahut buraya da girebilirsiniz. Zaten önceki derslerden de bahsettik. Şimdi diğer bir husus ise bu konuda şöyle baktığımızda buradan başlama ve bitirme noktalarının açıklığını buradan belirleyebilirsiniz. Onu da nasıl yapıyoruz? Buradaki mesafeye mesela başlama noktasını değiştirmek istiyorsanız ilk yani D bir değerinden değiştiriyorsunuz. Bitiş noktası ise D iki. Şöyle arttırdığımda göreceksiniz ki bu mesafe artmış oluyor ve aynı şekilde bitiş noktasında şöyle arttırdığımda ne olmuş oluyor? Aynı şekilde burası da böyle bir açıklık elde etmiş oluyorum. Şimdi ben bunu okey versem kabul etmeyecek. Çünkü üst üste binen bir yerim var. O yerlerimi düzeltmek için ne yapıyoruz? Bu açıklığı ister bu şekilde arttırabilirsiniz. Yahut da bu şekilde yapmak istemezseniz, açıklığa gerek yok derseniz de direkt sıfır olarak girersiniz. Bunu da aynı şekilde ne yapmış oldu? İkisi zaten otomatik olarak birleştirmiş oldu. Buna okey verdiğimde görmüş olduğunuz gibi artık parçam çok basit bir şekilde bu hale getirmiş oldum. Bu çevresel flanş gerçekten kullanışlı bir komuttur. İşlerinizi kolaylaştıracaktır. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Hatta bunu düzleştir olarak gösterelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi düzleştirdiğimizde parçamız yani sacımız bu görünümü alacaktır. Ardından ben bu görünüşten çıkıyorum ve bu komutu da göstermiş oluyoruz. Bir sonraki komutumuz ise en önemli komutlarımızdan birisi olan sac kenarı flanşı. Şimdi geleyim ben bunu çevresel flanşı siliyorum bu şekilde. Bu çizimi de şöyle gizleyelim. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir saç levham var. Ben bu saç levhayı kendime göre değiştirmek istiyorum. Ne yapıyorum? Saç kenarı flanşına tıklıyorum. Şimdi bizden parametreler soruyor. Zaten çoğuna aşinasınız. Önceki derslerden de bahsettiğimiz üzere. İlk olarak bir kenar seçiyorum. O kenara sadece bir kere tıkladığımda ne olmuş oldu? Bak görüyorsunuz, hani hiç tıklamıyorum. İstediğim yere geldiğimde, bırakmak istediğimde tıklamam gerekiyor. İlk ne yaptım? Bir kere tıkladım. Sonra bırakmak istediğim yerde de bir kez daha tıklıyorum. Ne yapıyorum? Bu yerde bıraktım. Eğer bunu bu şekilde istemiyorsanız, hani ben bunu değiştirmek istiyorum dersen, bak burada zaten flanş uzunluğu var. Buradaki değeri elli milimetre, kırk milimetre, otuz milimetre ne kadar istiyorsan ona göre ayarlayabilirsin. Yahut da buradaki flanş uzunluğunu kör değil de mesela tepe noktasına kadar ya da kenara kadar birleştir noktaları var. Bunları ne yaparsınız? İşte önceki komutlarda gösterdiğimiz gibi farklı bükme işlemleri yaparsınız. Ondan sonra diyelim ki ben buraya kadar bir büküm işlemi gerçekleştirmek istiyorum derseniz de ne yaparsın? Tepe noktasını seçersin oradan. O şekilde bir büküm işlemi gerçekleştirirsin. Hatta onu da gösterelim bir sonraki örnekte. Kör olarak seçtim.
Ne yaptım? Şu şekilde tıkladım. Bunu da yetmiş milimetre olarak ayarladım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada ölçüm seçenekleri var. Bu ölçüm seçeneklerini uğraşarak ya da hani şuradan zaten şekillerden de anlaşıldığı gibi ölçüm seçeneklerini seçebilirsiniz. Ona göre de ölçülendirme yapabilirsiniz. Şimdi buradaki bir açı değeri var. Önceki derslerden de anlayacağınız üzere bir açısal değer veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bunu arttırdığınızda ne olmuş oldu? Şöyle dik baktığımızda daha net anlayacaksınızdır. Ne olmuş oldu? Parçam o derecede bükülmüş oluyor. Bunu arttırıp azaltabilirsiniz bu şekilde. Yahut diyelim ki ben aynı ölçüyü yandaki kenara da yapmak istiyorum derseniz ne yapıyorsunuz? Kenara tıkladığımda aynı ölçülerde, aynı açılarda bir büküm daha gerçekleştirmiş oluyorum. Şimdi bunu istediğiniz kadar tıklayabilirsiniz bu şekilde. Yahut da mesela yönünü ters çevirmek istiyorsanız zaten önceki derslerden de bahsettik. Bu oka tıkladığınızda yönü ters çevrilmiş oluyor bu şekilde. Bunu da göstermiş olalım sizlere. Şimdi buradaki flanş konumu var. Bunları önceki derslerden gösterdim. Zaten bunları böyle biraz kurcalaya kurcalaya da rahatlıkla anlayabilirsiniz. Hani şöyle çok zorluğu yok diyelim sizlere. Zaten öğrenmek isteyen de önceki derslere biraz göz atabilir diyelim. Daha fazla bir esprisi var mı diye şöyle bir bakıyorum. Şu kenarımı seçmeyeyim. Şu kenarımı da seçmeyeyim. Şu şekilde okey verdim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir büküm işlemi gerçekleştirdim. Şimdi tekrardan sac kenarı flanşına tıklıyorum. Örnek göstereceğim demiştim ya, şu şekilde bıraktım. Buradaki kör uzunluğu değil de tepe noktasına kadar deyip mesela bunu şu şekilde bırakalım. Tepe noktasını şöyle seçtiğimde ne olmuş oldu? O tepe noktasına kadar olan bölümü bükmüş oldu. Yani bunu mesela burayı değil de diyelim ki daha farklı bir büküm var. Ben oraya kadar istiyorsam bunu ne yapacağız? Tepe noktasına kadar bükme işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Ardından buna istediğiniz kadar açı değeri girebiliyorsunuz. Şu şekilde gösterelim. Bununla farklı bir açı değeri girmiş olalım. Şöyle bir bakıyorum. İsterseniz şöyle bir özelliği de var. Çapraz profil düzenle dediğinizde ne olmuş oluyor? Bu profili istediğiniz boyutlarda düzenleyebilirsiniz. Nasıl diyelim? Bak şu şekilde çektiğimde ne olmuş oldu? O bükümü kısaltmış oldum. Bunu zaten önceki derslerde de anlattım. Oraya da göz atabilirsiniz diyelim. Son dediğimde artık tamamen kapatıp aktif hale getirecektir. Geri dediğimde ise ne yapmış oldu? Tekrar parametreler kısmına gelmiş oldum. Şimdi bunu şu şekilde seçtiğim için ne yapmış oldu? Burada bir yırtılma meydana geldi. Bir önceki derste bu yırtılmalardan bahsettim. Burada da gösterelim. Bu şekilde yaklaştırdım. Ardından buradaki mesela yırtılma tipini buradan dairesel olarak ayarladığımda buradaki oranı istediğiniz gibi girebilirsiniz. Ne yapıyorum? OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir saç levhadan büküm gerçekleştirmiş olduk. Başka ne gösterebiliriz diye şöyle bir göz atalım.
İstediğiniz gibi rahatlıkla tıklayıp mesela bunu tam tersi istediğiniz yönde bir kez daha tıkladığımda ne yapmış oldum? Oraya bırakmış oldum. Okey verdim. Ama şimdi niye böyle bir hata verdi diye sorarsanız ne yapmış oldu? Birbirinin üzerine çaktı yani. Bu çakışmayı biz istemiyoruz. Zaten o da istemediğinden dolayı ne yapıyorum? Unsuru düzenle bölümüne geliyorum ve bu çapraz profil düzenle dediğimde ne yapıyorum? Şunu şu şekilde çektiğimde ve son dediğimde artık bu aktif hale gelecektir. Birbirinin üzerine binmesini istemiyorum. Tekrardan saç levha kenar flanşına geliyorum. Şöyle birkaç daha örnek gösteriyorum ki hani sizler bunlara daha böyle aşina olun ve sizlere bir önerim, bu komutları kullanırken ilk olarak beni izleyin, daha sonra kendiniz de böyle deneyin. Kendiniz uğraşarak denerseniz, böyle farklı seçeneklere tıklayarak tıklayarak öğrenirseniz daha aktif bir şekilde öğreneceksinizdir. Bundan dolayı geliyorum şuraya, şu şekilde yapıyorum. Şu diğer seçeneği seçtim. Bunu da aynı şekilde yapalım. Okey veriyorum. Yani benimki işte böyle sizlere birkaç daha örnek göstermiş olmaktı. Şimdi hatta şöyle bir şey daha yapalım. Bu çevresel flanşı bir kez daha gösterelim sizlere. Çevresel flanşa tıklıyorum. Ne yapalım? Şu yüzeyimden itibaren yapmak istiyorum. Oraya bir çizim açtım. Çizim komutunu aldım. Böyle dik olsun. Bu şekilde yapıyorum ve çizimden çıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi o hat boyunca bir büküm işlemi gerçekleştirmiş oldu. Şöyle kenarlarda seçelim. Bu şekilde göstermiş olduk. Buradaki boşluk mesafesini bir milimetre olarak ayarlayalım arkadaşlar ve OK veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir parça elde ettik. Çok bir şeye benzemiyor. Ben sadece şöyle örnekler gösterdim sizlere. Sizler de parçanıza göre bu şekilde bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bunu şöyle düzleştir diyelim ve bakalım. Görmüş olduğunuz gibi aslında biz böyle bir saç levhadan o şekli elde etmiş olduk. Ne yaptık? Bükerekten o işlemi elde ettik. Şöyle kapatıyorum. Bu komutları da bu şekilde göstermiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olursanız yeni gelecek içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.